Bugün R25 inceleyeceğim. Yani R25 güzel bir makine. Başlangıç olmayacak bir makine derler herkes. Abi ben ona inanmıyorum. Bir deneyelim. Merhaba arkadaşlar. Maceramıza hoş geldiniz. Bugün tekrardan bir inceleme yapacağız. Yoğun istek üzerine. Bugün R25 inceleyeceğim. Evet, YouTube'da çok fazla var R25 videosu. Benden dinlemek isteyen arkadaşlar oldu. Bu yüzden zaten ben inceliyorum şu anda. Arkadaşlar motorumuz 2018 model. Garantili. Kullanıcısı benim arkadaşım zaten şu anda. Üniversiteden arkadaşım. Motor çift taraf ABS var. Ön arka. Euro 4 motor. Ben şöyle söyleyeyim. Daha önce de söyledim. Euro 3'lüyü daha çok seviyorum ben. Çünkü daha çok güçlü bence. Hani Euro 4'e nazaran. Hatta şöyle bir dağ bayır bir gezelim siz arkadaşlar ya. Hani şey yapmayalım yani. Hep böyle şey içi olmaz. Biraz gözümüz gönlümüz açılsın. Şöyle bir gelin buradan. Burayı ben biliyordum ama unuttum galiba. Dayı heh, adamsın. Dayı önüne bakmadan geliyor. Arkadaşlar motorumuz biliyorsunuz R25. Bilindik bir motor zaten. Eski kasa, yani 2020 öncesi. Bence 2020 öncesi daha güzel abi. Görüntü olarak da güzel. Tip olarak, kullanış olarak da güzel. Yani nedeni ise şu arkadaşlar, yeni kasa R25'e ben oturdum. Birazcık daha şöyle eğik pozisyonda. Hani nasıl söyleyeyim, biraz daha racing tarzı yapmışlar motoru. Hani gidonu biraz daha aşağıda benim anladığım kadarıyla. Hani tabii bunun şeyine bilimsel demeyeyim de işte mühendis beylerine bakınca belki aynıdır, bir şey diyemem. Ama hani bu kasa bence daha çok hoşuma gidiyor. Nedeni ise şu abi. Ben zaten daha önceki videolarımda dedim. Ben motora 2015 model R25 ile başladım. İlk motorum benim oydu. Şimdi o olduğu için abi hem o ilkin güzelliği var. Hem de abi R25 dediğin zaman bir model aklınıza geliyor. Yani nasıl söyleyeyim, hatta size hemen göstereyim. Yani 2020 öncesinde R25 dediğiniz zaman arkadaşlar bakın önde bu şekilde farla. Hani yani ön tamamen zaten değişik. Gidon biraz daha yüksek. Hani deponun altında olmadığı için şöyle göstereyim.
Böyle daha şey naked tarzı. Yani enduro tarzı diyeyim. Yani dik oturuyorsunuz ve beliniz falan ağrımıyor. Yani R25 güzel bir makine. Yani başlangıç olmayacak bir makine derler herkes. Abi ben ona inanmıyorum. Ben zaten A25'te başladım. Bu kolunuz var ya şu. Böyle yapmazsanız abi hiçbir şey olmaz. Onu söyleyeyim size. Hiçbir şey olmaz. Ve arkadaşlar ABS modelinde şunu da göstereyim ben size. Bunu illa soran olacak. Açtığınız zaman arkadaşlar bakın ya işte motor göstergesi ABS. Bu ABS yana. Hep yanacaktı. Zaten bunlar resetler falan. Burada boş falan uzun. Sinyal. Az bir şey gittiğinde bakın az bir şey gittik ve hemen ABS söndü. Yani şu anda ABS devreye girdi. O ışık yana giderken yanarsa bilin ki ABS devreden çıktı arkadaşlar. Onu söyleyeyim. ABS devreden çıkmış oluyor arkadaşlar. Ona dikkat edin. R25 abi güzel. Hani gaz açtığınızda tepki geliyor. Hani tepkisi güzel bir motor ama 7000'den sonra 7000'e kadar ölü. Aslında bu çok güzel bir şey arkadaşlar. Hani millet farklı nüsalar söyleyebiliyor ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu Yamaha'nın 7000 devri aslında şu. Muhabbeti şu. Onu da öğretmiş olayım size. Hani ya da duymayanlar için bir bilgi olsun. Arkadaşlar Yamaha'da 7000 devreye kadar öyle olmasının tek sebebi yağış pistlerinde her zaman yüksek devir çeviriyor olması. Yani hiçbir zaman bu 13.000'den 10.000'den aşağı inmiyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. 13.000 11.000'den aşağı inmediği için şöyle bir güzellik var. Hani o yüksek devirlerde her zaman yani gazı verdiğinde abi tepkiyi çat diye alıyorsun. Yani yukarıya gittikçe ölmüyor motor. Yukarıya gittikçe daha da şahlanıyor. Şimdi A25'ler de öyle. A1'ler de öyle. A6'lar öyle mi tam emin değilim ama öyle diyebiliyor. Bu da şey içine de biraz uygun oluyor. Neden uygun oluyor arkadaşlar? Bakın. Bak öyle anasını satayım. Hani bir şey yok motorda. Niye? Çünkü daha hani o toklu devrine, motorun canlandığı devreye gelmiyor şey motor. Ha, bu yüzden arkadaşlar bu şekilde R25 incelememiz bu kadar. Hani dediğim gibi uzun kısa sinyaller falan. Hani göstergeler zaten klasikti. Burada işte motoru kapatma var. Elektrik aynı devrede devam eder. Sıkıntı olmaz. Bu zaten kontağımız. Bu uzun kısamız. Bu selektörümüz şu var ya. Bu da sinyalimiz. R25 klasik zaten şey bir motor. Şimdi arkadaş yıkayacak motoru. Biraz pis dediğimiz gibi. Şimdi şuradan hatta şöyle bir de dış çekim alayım ben sizin için.
Arkadaşlar önü böyle. Çift far. Teki yanıyor. Bunu çok fazla nüsansı var bunun. Yani buraya mercek far falan takabiliyorlar. Onlar çok güzel oluyor. Onu söyleyeyim. Yani o mercek farları takınca çok güzel oluyor. Sinyaller led diye laf yapan insanlar var da Yamaha'ya. Emin olun yani bu da güzel. Daha çok gözüküyor. Ha, bu motorun ekstraları da işte koruma tokozu da altılı. Orijinal zaten. Tamamıyla orijinal bakıyor arkadaşımız buna. Pek üstünde şey yapmıyor. Oynama yapmadı. Zaten satmayı da düşünüyor. Bakalım ne olacak. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bir deneyelim. Evet, birinci ve ikinci vites top speedlerimizi denedik. Abi ben şuradan dönsem ne olur? Şu aradan bir kıyı kıyı döneyim ben ya. Uğraştırmayayım. Arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Virajda güzel makinenin. Abi güzel. Racing gibi yatabiliyorsunuz. Yani benim o ilk lastiğine yani şu Opet'in orada konuşacağım ya arkadaşlar. İşte ya kurban olurum ben buna ya. Türk bayrağımız. Şöyle güneşte olalım ya. Şey yapmayalım.
Arkadaşlar bakın, virajları neden güzel diyor. Arkadaşımız daha buraya kadar yatmış ama ben bu lastiği sıfırlıyordum. Yani şu pegi kırdığımı biliyorum yani. Sürtmeden şurası kırıldığını biliyorum. Sürtmeden dolayı kırılıyor burası. Hani yani arkadaşımız birazcık daha sakin kullanıyor. Virajda fazla yatmıyor. Ondan sonra şunun ne olduğunu bilmek isteyenler arkadaşlar, bu bir şey değil. Sadece şu vidalara toz gitmesin diye. Başka hiçbir şeye yaramıyor bu. Onu ben çok <laughs> araştırmıştım çünkü. Ha böyle işte arkadaşlar. Birinci, ikinci vitesinin top speedini de denedik. Yani gaz tepkisi 7000'den sonra coşuyor. Normal Yamaha, bildiğimiz Yamaha. Ama MTL'ye kıyaslamıyor. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.